Defol buradan.
Ah, paramı ver. Biraz nazik olabilir misin bayan?
Size karşı mı? Siz vahşi bir hayvansınız, yabanisiniz, yabanisiniz.
Ne dedin bana?
Siz vahşi bir hayvansınız, yabanisiniz dedim.
Bundan sonra sadece erkek ödemeyecek hakaretinin bedelini size düelloya davet ediyorum.
Acı bizi Allah'ım bizi koruyun. Su, su.
Buluşacağız.
Beni gene korkutmaya mı çalışıyorsunuz? İri yumruklarınızla, boğaz sesli olduğunuz için ha? Siz ayısınız, ayı.
Bundan sonra, bundan sonra bu nazlı şeylere günlerini göstereceğim. Hüznün yarattığı nazlı şey, seni düelloya davet ediyorum.
Ayı, ayı, ayı.
Aa! Ey dünya, duy sesimi. Bundan sonra sadece erkek ödemeyecek hakaretinin bedelini. Seni düelloya davet ediyorum, düelloya.
Pekala, düello mu istiyorsunuz? Buyurun buluşalım öyleyse.
Buluşalım şimdi ve burada.
Pekala, ben kocamın tabancalarını alıp geliyorum. Kocamın tabancalarını şu aptal kafanıza kurşunlamak benim için büyük bir zevk olacak.
Onu bir örnek gibi yere sereceğim. Ben de sırada bir şair. Ne bıyıkları yeni terlemiş genç bir subayım. Bana ayı dedi ayı. Onu yok edeceğim. Yok edeceğim.
Efendim, beyefendi, lütfen çıkıp gidin. Yaptıklarınız yetti. Şimdi düello.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Amanin. Yol
Bundan sonra göreceksiniz tüm dünya. Ben o hanımını Düelloya davet etti. O nazlı yaratık bana para vermemeye çalışıyordu ama işin tuhafı, sevdim bu kadını ya. Yanaklarına, kirpiklerine, dudaklarına, gamzeli gülücüklerine rağmen, her şeyine rağmen sevdim. Alacağımdan bile vazgeçeceğim neredeyse.
Beyefendi, efendim, ne olur gidin artık.
Evet, prensip olarak onu ördek gibi vururum fakat ne kadın be! Ne cızırdıyor ne zırlıyor! Top ve tüfek sanki! Sanki ateş ve barut! E böyle bir kadını vurmak ayıp olur herhalde.
Lütfen beyefendi, gidin lütfen.
İşte tabancalar Bay Smirnov. Ee, fakat bana nasıl kullanacağını öğretmelisiniz. Bugüne kadar hiç elime al- almamıştım.
Allah'ım acı bize, gidip başlarla başı bulayım. Allah'ım nedir çattı bu belayı?
Bakın, e, bir Mortimer marka tabancadır ki daha çok kapsül atar ve düellolarda kullanılır. Dikkat edin ya! E, fakat sizinki anlaşılan e, kara kağıt, hem de en mükemmelinden. E, en az doksan e, rubledir değeri. Ah, şu yanıp yanıyorum. Ateşi havada geçireceğim neredeyse.
Böyle mi?
Evet böyle. Şimdi kolunuzu uzatın. Baş yukarıda. Gerili vücudunuz. Şöyle. Sonra bu tetiğe basarsınız. Hepsi öyle. Tamam mı? Yalnız, yalnız elinizin titremesini de önleyin ha.
Ee, anladım. Ee, fakat burası düello elverişli, elverişli değilse bahçeye çıkabilir misiniz?
Şey, yalnız, yalnız ben havaya ateş edeyim.
Havaya mı? Bu da nereden çıktı? Niçin?
Şey, şey, bayan, özel sebeplerden.
Korktunuz mu yoksa? Ama bu işten kurtulacağınızı mı sandınız Bay Smirnov? Kellenize bir delik açmadan içim rahat etmeyecek. Korktunuz mu?
Evet, o
Hadi canım, ne oldu size böyle?
şey, bayan Popov, şey, aslında sizi sevdim. Galiba sizden hoşlandım.
Ey Allah'ım, şu işe bak, benden hoşlanmış. Zavallı! Gidebilir misiniz Bay Smirnov?
Hayır.
Hayır mı?
Hayır.
Defol buradan. Vururum sizi yoksa.
Vurun! Ne büyük mutluluktur bu kadife eller ateşte bir tabancayla vurulmak. Vurun! Mecnun'a döndüm, anlıyor musunuz? O büyülü gözlerin bakışları altında ölmek. Ah, ah. Bir saniye düşünün. Sonra karar verin. Benimle evlenir misin? Evlenmiyorum.
Bu ne?
Pekala. Pekala. Evlenmiyorum.
Hadi düelloya alın tabancalarınızı.
Ah, sizi anlamıyorum. Sizi sevdim. Her şeye rağmen sizi sevdim. Size aşık oldum bayan. Bugüne kadar on iki kadını ben bıraktım. Dokuzu beni bıraktı. Ama üç sıfır öndeyim. Buna rağmen işin aslı sizi sevdim. Sizden hoşlandım. Olsun. Bu bir rezalet biliyorum. Ee, sosyeteye rezil oldum ama benimle evlenir misin? Evlenme. Şekerpare. Tamam. Tamam. Gidiyorum. Bak gidiyorum ha. Bir daha geri gelmiyorum.
Şey, ben bir şey söylemedim ki.
Ne?
Şey, yok bir şey, gidebilirsiniz. Gidin. Durun bir saniye. Deli olacağım. Yaklaşmayın bana, yaklaşmayın bana.
Ah sevdiğim, aşkım, bir tanem. Senden hoşlandım biliyor musun? Benimle, benimle evlenir misin? Hı?
Oh, ne kadar hikmetliyim bir bilseniz. Çekin ellerinizi üstümden. Sizden nefret ediyorum. Sizi seviyorum.
Allah'ım acı bize, bizi koyuyor. Kalbimde. Ay namussuzlar.
Ney, bunu da göreceksiniz değil mi ayı?
Ah ne romantik. Kalkın lan ayağa, salaklar. Aa. Aa, bak erkek bulmuş.